Merhabalar. Bu videoda nazım şekillerine girişimizi yapacağız ve kaside nazım şekliyle meseleye başlayacağız. Buradan sonra nazım şekilleri ve türleriyle alakalı videolar çekeceğiz ki bu biraz uzun bir süreç alacak. Kasideye geldiğimizde, kaside Arapça bir kelimedir. Etimolojik olarak baktığımız zaman kastetmek manasına gelir. Bir şeyi kast ederek yazılır kaside. Adı üzerinde. Şimdi nazım şekilleri ve türleriyle alakalı bir video çekmiştim. Bu videoda da bahsettiğim bir şey vardı. Bir şeyin nazım şekli olması onun bazı şekil özelliklerine sahip olmasını gerektirir. Anlattığı şey ne olursa olsun bir kaside ise o şiir, kasidenin şekil özelliklerini taşımak mecburiyetindedir. Şimdi kasidenin şekil özelliklerine baktığımız zaman neleri görüyoruz? Kasidenin ilk beyti musarradır. Bakın musarra ne demek? Yani birbiriyle kafiyelidir. Bu ne demek? Bizim daha kolay şekilde anlayacağımız şey AA olmasıdır kasidenin ilk beytinin. Buna musarra deniyor. AA olduğu zaman buna musarra deniyor. Kasidenin ilk beyti bu şekilde başlar. Peki nasıl gider kasidenin diğer beyitleri bu AA'dan sonra? Her birinin ilk mısrası değişir ama ikinci mısra sabit kalır. Yani AA diye başladım. Daha sonra ne oldu? AA, BA, CA şeklinde gidiyor. Fakat kasidenin içerisinde yer alan tegazzül veyahut tecdidi matla denilen mesele vuku bulursa ne olacak? İşte orada şu gerçekleşecek. Tekrar AA'ya bir dönüş gerçekleşecek. Bunu da gözden kaçırmayalım. Şairin mahlasının geçtiği beyte kasidede taç beyit yahut mahlas beyit adı veriliyor. Mahlas beyit kasidenin son beytinde yer alabileceği gibi bazen dua bölümünde ya da kasidenin sonundan işte 3-4 beyit önce de yer alabilir. Kasidenin konusu Nevruz, Cülus, bir fetih olabilir. Bunun haricinde kasidenin 5 bölümden oluştuğunu görüyoruz. Yani bir kaside 5 bölümden oluşur.
Bu bölümler nelerdir? 1. Nesip veya teşbip. 2. Metiye. 3. Tegazzül. 4. Fahriye ve 5. Dua. Bu bölümlerin tam tekmil bir şekilde kasidede bulunması, bunun birine metih şeklinde, metih düzmek şeklinde yazıldığını bize gösterir. Tevhid, naat, münacat gibi kaside nazım şekliyle yazılan bazı türler vardır. Bu türlerde genelde iki konu bulunur. Yani metiye ve dua bölümü bulunur. Diğer bölümler bulunmaz. Bu kasidenin bölümlerine bir de yakından bakalım. Önce dedik ki nesip veya teşbip bölümü. Nesip, teşbip diye geçer eserlerde de. Şimdi bakıldığı zaman kasidenin ilk önce nesip veya teşbip bölümüyle başladığını görürüz. Yaklaşık 15-20 beyitten oluşur burası. Ve burada işte bahar tasviri yapılır, çevre tasviri yapılır, şairane şeyler vardır burada. Şair aşktan bahseder, tabiattan bahseder, bu tip bazı konulardan bahseder. Şimdi normal şartlarda bu neden nesip ve teşbip? Çünkü şöyle, ilk dönemlerde mesela başlangıç eğer aşkla alakalıysa demişler ki buna nesip. Ama mesela baharla alakalı, tabiatla, doğayla alakalı bir konu olduğu zaman da demişler ki teşbip, daha afaki konular, daha rastgele konular olduğu zaman buna teşbip demişler. Ama daha sonra bu iki isim birbirine giriyor. <laughs> Yani nesip de diyorlar, teşbip de diyorlar. Bazen bu bölüm hiç olmaz bir kasidenin içerisinde. Doğrudan metiye bölümüne geçilir. 19. asra kadar bu bölümün bulunduğu görülüyor kasidelerde daha çok, ama 19. asırdan sonra etkisinin azaldığı görülüyor. Eski belagatçılara göre ise nesip aslında kasidenin başında söylenen bir gazeldir. Böyle bir ek bilgiyi de vereyim. Yani burada nesip, yani nesip yerine aslında gazeldir diyen belagatçıların olduğunu da bileceğiz. İkinci bölümümüz, kasidedeki ikinci bölümümüz metiye. Maksud, maksat, övgü manasına gelen bir kelime metiye. Şimdi metiye kasidenin ana meselesidir, ana konusudur. Asıl olay bu metiye bölümünde cereyan eder. Çünkü Kaside birisi için yazılır genel itibariyle bakıldığı zaman. İşte bir sultan için yazılabilir, bir vezir için, sadrazam için, bir şeyhülislam için yazılabilir. Bu isimler genel hatlarıyla bakıldığı zaman hamidir, himaye eden kişilerdir. Kimi himaye ediyorlar? Şairleri himaye ediyorlar. Korumaları altına alıyorlar, onları destekliyorlar, onların geçimlerini sürdürmelerini sağlıyorlar. Dolayısıyla şair burada bir övgü haleti ruhiyesine girer ve abartılı tasvirlerde bulunmaya başlar. Dili birazcık ağırlaşır. Yani mübalağanın dibine dibine vurur. Öyle söyleyeyim yani yeri geldiği zaman, ki bunu böyle Baki'nin falan mektuplarında da görüyoruz zaten. İnsan biraz da tuhaf olmuyor değil yani, koca Baki'sin şeklinde, ama var bunlar bir gelenek olarak var. Dolayısıyla burada abartılı bir anlatımın olduğunu söyleyebiliriz. Uzun bir bölüm olabilir. Burada çok da fazla bir kısıtlama yok açıkçası. Yani şu beyit olur, bu beyit olur gibi bir kısıtlamanın olduğunu söyleyemeyiz. Dolayısıyla bu öneminden dolayı metiyenin en sanatlı beyitler bu metiye, kasidenin bu metiye bölümünde cereyan eder. Burada işte mesela Hami'yi benzetir. Şair işte İskender gibi bir padişah, kral der mesela. Bunun gibi bir şairi methediyorsa işte Hafız-ı Şirazi'ye benzetir gibi. Veya bir meclisi övecekse der ki Baykara Meclisi, Hüseyin Baykara Meclisi gibi der. Böyle böyle efsanevi veya tarihi şahsiyetlere telmihle atıfta bulunur ve met ettiği kişiyi bunlara benzetir. Üçüncü bölümümüz tegazzül. Tegazzül ne? Kasidenin içerisinde bulunan gazel. Bu kadar. Kasidenin başında da yer alabilir, sonunda da yer alabilir. Bunun bir önemi yok. Olmazsa olmaz bir bölüm de değil ayrıca. Tegazzül bulunmak zorunda değil kasidenin içerisinde. Fakat burada şöyle bir şey var. Şair şairliğini göstermeye çalışır burada. Yani ben çok iyi şiir yazıyorumu işte burada göstermeye çalışır şair. 5-12 beyit civarında da tegazzülün olduğunu görüyoruz kasidelerin içerisinde. Şair bir girizgahla tegazzül yapacağını haber verir. Kasidenin dördüncü bölümü ise Fahriye'dir. Fahriye şairin kendini övdüğü bölümdür. Ben buna otometiye diyorum aslına bakarsanız. Metiye'de Hami'yi övmüştü. Devlet Büyüğü'nü övmüştü.
Hazreti Muhammed'i övmüştü, halifeleri övmüştü. Bu Fahriye kısmındaysa kendini övüyor. Fahriye bölümü şairin bir benlik sahası adeta. Burada bazı şairlere böyle iğneleyici yaklaşıyor, laf sokuyor falan. Ben daha iyiyim diyor. Biraz böyle rapçi bir tavır var yani orada. Yani o kötü ben iyiyim gibisinden. Fahriye böyle bir bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Dua bölümüne geldiğimiz zamansa 5. ve son bölüm olarak burada met edilen kişiye dua edildiğini görüyoruz. Birkaç beyitten müteşekkildir ve aynı tegazzül öncesinde olduğu gibi girizgahla dua bölümüne geçileceği haber verilir. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. Girizgah başlı başına bir kaside bölümü değil. Bir haberci. Yani diyor ki şair ben az sonra tegazzül yazacağım. Diyor ki şair ben az sonra duada bulunacağım. Yani bir uyarıcı mahiyetinde girizgah bizim karşımıza çıkıyor. Kaside farklı konularda yazılabilir ve kaside farklı konularda yazıldığı zaman farklı isimlerle anılır. Şimdi bazı kaside türleri var yani. Onu söylemeye çalışıyorum burada. Naat var, tevhid var ve münacaat var. Biz bunları görüyoruz. Peki bunların içerikleri nedir? Önce tevhide bakalım. Şimdi tevhid dediğimiz zaman şair burada Allah'ın birliğinden dem vurur. Yani bir kaside eğer tevhidse burada Allah'ın birliğinden bahsedilir. Eğer kasidenin türü münacaatsa o zaman o kaside Allah'a yakarış konuludur. Naat'a geldiğimiz zamansa bu sefer Hazreti Muhammed'in övgüsünü, Hazreti Muhammed'in yüceltilmesini görürüz. Kasidelere özel isimler verilmez. Daha ziyade redifleriyle anılırlar. Su kasidesi gibi, Kerem kasidesi gibi, Güneş kasidesi gibi. Bazen de o hani kafiyedeki A, A, B, A diyoruz ya, oradaki A, A'nın son harfine göre adlandırılır. İşte ne denir? Kaside-i lamiye veya kaside-i taiye şeklinde isimlendirilebilir. Bazen de kasidenin teşbih bölümündeki anlatılan şey de kasidenin isimlendirilmesinde önemli olabilir. İşte güz dönemini anlatıyorsa işte hazaniye, baharı anlatıyorsa bahariye olarak adlandırılabilir. Şimdi kasidenin bir de sınırlandırılması vardır. Eskiden beri bu anlatıla gelir. İşte denir ki kaside 33 beyitle 99 beyit arasında olur denir. Genel geçer bilgi bu şekilde olsa da aslında bu bilgi doğru bir bilgi değil. Çünkü neden?
Genel olarak bakıldığı zaman, son döneme de bakıldığı zaman kasidenin 2 ila 303 bölüm arasında olabileceği ortaya konulmuştur. Peki burada belirleyici olan şey ne? Şu, bugüne kadar demek ki en uzun kaside 303 beyitten müteşekkil. Bu demek oluyor ki yarın 310 beyitlik bir kaside çıkarsa bu 310 beyit olarak güncellenebilir. Ama şu ana kadar bizim bildiğimiz en uzun kaside 303 bölümden oluşuyor demek. En az, en kısa kaside de 2 beyitten oluşuyor demek. Ya bu biraz hani hocam nasıl oluyor? Şöyle bir beyit bulursun ve o beyit birini övüyordur. Bitti. Kaside. <laughs> Yani bu şekilde. AA'dır. Kaside baştan sona tek bir aruz vezniyle yazılır. Matla'da failatünle başladıysa maktaya kadar o failatünle gitmek mecburiyetindedir. Bunu kesinlikle bileceğiz. Bunun dışında kaside aruzun çeşitli bahirleriyle yazılabilir. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama en çok remel, hezeç ve müçtes bahirlerinin kullanıldığını görüyoruz. Bunun dışında kasidelerde en çok kullanılan vezinlere baktığımız zaman burada da 3 failatün, 1 failün ve 4 mefailün kalıplarının kullanıldığını görüyoruz. Divan Edebiyatı'nın ilk videosunda şundan bahsetmiştik. İşte mürettep divan kavramından bahsetmiştik. Bir divanın mürettep olması için işte bazı nazım şekillerinin belli bir sıraya göre dizilmesi gerekiyordu ve ilk olarak tasnif edilen nazım şekli kasideydi. Yani önce kasideyle başlıyordu bir mürettep divan. Tabii bunun dışında yine mürettep bir divanda kasidelerin de kendi içerisinde bir hiyerarşiyle düzenlendiğini, sıralandığını görüyoruz. Burada da şöyle bir sıra var. Şimdi tabii öncelikli olarak bakıldığı zaman tevhid kasideleri konuyor bir mürettep divana. Çünkü Allah'ın birliğinden bahsediyor. Bunun ardından münacat kasideleri geliyor. Allah'a yakarış içeriyor. Daha sonra naatlar geliyor. Peygamberin övgüsü. Daha sonra işte dört halifeyle alakalı, Mevlana ile alakalı, daha sonra artık aşağı doğru indikçe bu sefer padişahla alakalı, işte sadrazamla alakalı, vezirle alakalı, Şeyhülislam'la alakalı diye gidiyor. Yani burada kasidelerin kendi içerisindeki tasnifte bir hiyerarşinin olduğunu görüyoruz. Kasidelerin şairler için bir geçim kaynağı olduğunu görüyoruz.
Şimdi bir olay oluyor. İşte bir saray yapılıyor. Bir savaş kazanılıyor. Bir cülus oluyor. Çeşme açılıyor. Kasr yaptırılıyor. Düğün oluyor falan. Hemen şairler burada hiç kaçırmıyorlar. Hemen hemen sünnet oldu mesela. Bir şey oldu. Düğün oldu. İşte hemen saray yapıldı. Hamam yapıldı. Hemen kaside yazıyorlar. Çünkü gelir elde ediyorlar burada. Bu yazdıkları kasidelere karşın hamiler tarafından ödüllendiriliyorlar. Böyle bir sistem var Osmanlı'da, himaye sistemi. Bu himaye sistemiyle alakalı ayrıca bir video hazırlayacağım. Ama şu an yüzeysel bir şekilde geçeyim. Çünkü kaside bu himaye sisteminin en önemli parçalarından birisi olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuyla alakalı okuyabileceğiniz önemli bazı kitaplar var. Onları da söyleyeyim. Halil İnalcık'ın Şair ve Patronu bu hususta çok önemli bir kaynaktır. Şair ve Patron aslında Has Bahçe'de Ayş-u Tarab isimli kitabın bir parçasıdır. Aslında Has Bahçe'de Ayş-u Tarab'ı da okursanız Şair ve Patron'u da okumuş olursunuz ki o eserin tamamı da himaye kültürüne dair çok önemli bir eserdir. Bunun dışında Tuğba Işınsu Durmuş Hoca'nın Tutsan Elini Ben Fakirin adlı kitabı da yine himaye kültürüyle alakalı çok önemli bir kaynak olarak karşımıza çıkmakta. Kaside yazan şairi ödüllendirmek bir gelenektir. Şimdi bu şaire, sanatçıya ödül vermek, onu işte parayla ödüllendirmek, ona giysi vermek, ona mal vermek bir aslına bakarsanız kalbur üstülük göstergesidir. Bir güç göstergesidir. Hani şimdi biz arabalara biniyoruz, mücevherler takıyoruz falan böyle havalar atıyoruz ya. Eski insanlar için sanattan anlıyor olmak bir üstünlük göstergesiydi. Bununla alakalı çok hikayeler var. Bu Batı'da da böyledir. Bu Doğu'da da böyledir. İşte Floransa'da Mediciler ailesi çok meşhurdur. Bu himaye kültürü içerisinde bakıldığı zaman sanatçılara çok büyük destekler verirler. İşte onların eserlerini yayınlamalarını sağlarlar. Parası olan insanlar bunlar. Bu Doğu kültüründe de böyledir. Ve bizdeki bu şaire hediye verme olayı bir de aslında çok önemli bir hadiseyle bağdaştırılır. Çünkü Kab bin Züheyr adlı bir şair Hazreti Muhammed'e bir kaside yazar ve bu yazdığı kasidenin karşılığında Hazreti Muhammed bu kasideyi beğenir ve ona hırkasını verir.
Bu kasideye de Kaside-i Bürde denir. Yani hırka kasidesi. İşte bu hadise kaside yazan şairin ödüllendirilmesini bir adeta sünnet haline getirmiştir. Dolayısıyla Türk hükümdarları, Türk İslam hükümdarları ve İslam hükümdarları kaside yazan şairleri desteklemeye çalışmışlardır. Kaside Arap edebiyatında doğar, daha sonra Fars edebiyatına geçer, orada bazı değişikliklere uğrayarak Türk edebiyatına gelir. Şimdi cahiliye devrinde Ukaz panayırları düzenleniyor Arabistan'da. Ve bu Ukaz panayırında şairler kasidelerini yarıştırıyorlar. Bakın bu çok enteresan bir şey. Biz Yunan edebiyatı videomuzda Eşil'in tragedya yarışması kazandığından bahsetmiştik. Yani o Yunan topraklarında M.Ö. 6. Asırda tragedya yarışmaları düzenleniyordu. Araplarda da M.Ö. 4'lerde 5'lerde İslamiyet'in evvelinde bir kaside yarışması geleneğinin olduğunu görüyoruz. Bu tuhaf bir benzerlik bence. Şimdi işte o panayırlarda sergilenen kasidelerin iyi olanları ödüllendiriliyor. Nasıl ödüllendiriliyor? O dönemde kutsal sayılan Kabe'nin duvarlarına asılıyor iyi şiirler. Yahut Mekke'nin kapısına asılıyor. Bu kasidelere muallakat deniyor. Yani askıda manasına gelen bir kelime. Biz zaten şunu biliyoruz. Dünya Edebiyatı videosunda bahsetmiştik bundan. Demiştik ki Arap Edebiyatı'nın bilinen ilk örnekleri, yazılı olarak bilinen ilk örnekleri dedik ki Muallakatüs Seba adındaki, yani 7 askı manasına gelen şiirlerdir demiştik zaten. Bu dönemki şiirlerde, kasidelerde şunu görüyoruz daha çok. İşte Arap yaşayışı, aşk, bahar, tabiat gibi konuların geçtiğini görüyoruz kasideler içerisinde. Harun Reşit zamanıyla birlikte artık saray hayatının bu şiire sirayet ettiğini görmeye başlıyoruz ve kaside artık bu hami himaye ilişkisinin bir parçası haline gelmeye başlıyor. Baktığımız zaman Fars edebiyatında kasidenin Sasaniler devriyle beraber kullanılmaya başlandığını görüyoruz. Gazneliler devriyle beraber artık kaside Fars edebiyatı içerisinde çok önemli bir yere sahip oluyor. Özellikle Sultan Mesud'un etrafında bir edebi muhit teşekkül ediyor ki bu edebi muhitin içerisinde mesela Unsuri çok önemli bir isim olarak karşımıza çıkıyor kaside içinde.
Ve öyle önemli ki Sultan-ı Şuara olarak adlandırılıyor Unsuri. Yani Gazneli Mahmud'un resmi kaside şairi, resmi şairi olarak adlandırılıyor. Burada şunu da söyleyeyim, enteresan bir bilgi olarak kaside Endülüs Emevileriyle beraber Arap Yarımadası'ndan İspanya'ya geçiyor. Ve böylelikle romans türünün ortaya çıkmasını sağlıyor. Yani romans türünün öncüsü kaside. Selçuklular devrine geldiğimiz zaman Enveri, Hakani gibi kaside şairlerini görmeye başlıyoruz ki Hakani gerçekten kaside dendiği zaman böyle en iyi şairlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde Hafız-ı Şirazi, işte Selman-ı Saveci ya da Sadi Şirazi gibi önemli şairlerin yine kasideler yazdıklarını görüyoruz. 16. 17. asırlarla beraber İran'da inanılmaz bir dini baskı husule geliyor. Bunun neticesinde şairler kaçıyorlar ve Hindistan'a gidiyorlar. Ve burada hepimizin bildiği o Sebk-i Hindi akımını ortaya çıkarıyorlar ki biz bu Sebk-i Hindi ile alakalı bir video çekeceğiz zaten müstakil olarak. Biz bu sahada da Örfi, Saibi Tebrizi ve Şevket gibi kaside şairlerini görüyoruz. Bunun dışında kasidenin Türk edebiyatına sirayetinden bahsedelim biraz da. Kaside ilk zamanlardan itibaren biz divan şiiri yazmaya başladığımız ilk andan itibaren de kaside nazım şekliyle şiirler yazmaya başlıyoruz. Bu çok önemli ve kaside yazıyor yani şairler. Hemen hemen bütün şairlerin kasidelerin olduğunu görüyoruz. Yani Fuzuli'sinden tutun da Bakisi'ne kadar, Necati Bey'ine kadar, Yahya Bey'ine kadar, Nefisine, Nabisine kadar. Son dönemlere de baktığımız zaman mesela Namık Kemal'in kasidelerinin olduğunu görüyoruz. Adile Sultan'ın, Akif Paşa'nın yazdığını görüyoruz. Hatta 20. asırda Halil Nihat Boztepe'nin kasidelerinin olduğunu görüyoruz. Bunların haricinde kaside dediğimiz zaman ama aklımıza ilk gelen Türk Edebiyatı'ndaki isim Nefi. Özellikle Fahriye bölümünde Nefi'nin bir numara olduğunu söyleyebiliriz kasidede. Nesip bölümünde Baki'nin ön plana çıktığını görüyoruz. Hayal yönünden baktığımız zaman adı üstünde Hayali Bey'in ön plana çıktığını görüyoruz. Naatlar, işte tevhidler veya metiyeler noktasında Fuzuli'nin ön plana çıktığını görüyoruz. İstihza, alay gibi konularda da Ruhi'nin ön plana çıktığını görüyoruz kaside nazım şeklinde. Böylelikle Kasideyi tamamladık. Bundan sonra gazelle devam edeceğiz ve bir süre nazım şekliyle alakalı videolar çekeceğiz. Herkese saygılar ve sevgiler.